Merhaba, bugün yapımı çok pratik, tadı harika, yumuşacık bir haşhaşlı çörek hazırlıyoruz. Bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Oldukça pratik ve lezzetli oluyor. Yoğurma kabı içerisine bir paket kuru maya, 3 yemek kaşığı toz şeker, ardından 2 su bardağı ılık su ilave ediyorum. Bu tarifte yumurta, süt, yoğurt yok arkadaşlar. 2 bardak suyumu ekledikten sonra maya erimesi için karıştırıyoruz. Ardından içerisine çeyrek çay bardağı sıvı yağ ekleyeceğim. Ortalama 3-4 yemek kaşığı ediyor arkadaşlar. Daha fazla kullanmanıza gerek yok. Zaten üzerinde kullanacağız. Çok az karıştıktan sonra unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Ben ortalama 5-5,5 su bardağına yakın un kullandım. Siz yine de kontrollü olun. Biraz un ekledikten sonra bir tatlı kaşığı da tuzumu ilave ediyorum ve karıştırmaya başlıyorum. Oldukça yumuşak bir hamur oluyor arkadaşlar. Çok sert bir hamur olmayacak. Merdane oklava kullanmadan elimizle hamuru genişletip açacağız arkadaşlar. Az azar un ilave ediyorum ve hamur ağırlaştıktan sonra artık hamurumuzu elimizle yoğurmaya devam edeceğiz. Sizler beni bu tarifi ilk defa izliyorsanız lütfen yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi de mutlaka bekliyorum. Dakika içerisinde hazırlanan, herkesin kolay bir şekilde yapabileceği, oklava merdane gerek duyulmadan elle açılan harika tariflerden bir tanesi. Sizler de gönül rahatlığıyla bu tarifi deneyebilirsiniz. Biraz un ekledikten sonra artık hamurumu elimle yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar. Elinize yapışabilir, önemli değil çünkü yumuşak bir hamur olması gerekiyor ki elimizle kolay bir şekilde açalım ve yumuşak bir çörek olsun. Tarifin püf noktalarını kaçırmamak için lütfen videoyu atlamadan izleyin. Tarif hakkında sorularınızı da mutlaka bekliyorum. Bu şekilde hamur toparladıktan sonra biraz da tezgahın üzerinde yoğurmaya devam edeceğim arkadaşlar. Daha rahat bir şekilde sonuca varırsınız. Çok az unla bu şekilde katlaya katlaya hamurumuzu yoğuralım. Toparladıktan sonra da elime biraz sıvı yağ alacağım arkadaşlar ve sıvı yağ ile hamuru toparlayacağım. Çünkü çok yumuşak bir hamur olduğu için ele yapışıyor. Biraz sıvı yağ aldım ve parmak uçlarımla hamuru aldım. Kenarlarında toparlayarak hamuru 2 dakika kadar da bu şekilde katlayarak toparlıyorum. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Bir kere denemeniz yeterli oluyor. Dakikalar içerisinde hazırlayıp hemen tüketebileceğiniz lezzetli tariflerden bir tanesi. İsterseniz bu tarifte ceviz de kullanabilirsiniz. Hamuru toparladım arkadaşlar. Tekrar yoğurma kabının içerisine alıyorum ve üzerini kapatarak oda ısısında yarım saat kadar dinlendiriyorum. Zaten yumuşak bir hamur olduğu için hemen mayaya geliyor.
Bir kabın içerisinde 250 gram sarı haşhaşı alıyorum arkadaşlar. Üzerine bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ben şekeri bu esnada eklemiyorum arkadaşlar. Çünkü bunu açacağımız için her tarafın şeker olup da yanmasını istemiyorum. Şekeri hamurun üzerine serpiştireceğim. Arzuya göre cevizi de serpiştirebilirsiniz. İyi bir şekilde haşhaşı eritelim arkadaşlar, yağın içerisinde çözülsün. Kıvamı da bu şekilde olacak. Hamurum yeteri kadar mayalandı arkadaşlar. Tekrar elime çok az sıvı yağ alıp parmak uçlarıma hamuru ikiye bölüyorum ve tezgahım üzerine alıyorum. Fosur fosur kabardı arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Kıvamı bu şekilde olması gerekiyor mutlaka. Bir parça hamurumu tezgahıma aldım arkadaşlar. Üzerine ve altına hazırlamış olduğum sıvı yağ ile haşhaşlı karışımdan döküyorum. Bu harç sayesinde hamurumuzu genişleteceğiz arkadaşlar. 2-3 yemek kaşığı kadar yeterli. Zaten üzerine biraz dökeceğiz arkadaşlar. Parmak uçlarımızla hızlı bir şekilde genişletiyoruz görmüş olduğunuz gibi. Fazla bir kuvvet uygulamanıza gerek yok. Merdane, oklavaya gerek yok. Bu sayede her tarafına yağ ve haşhaş ulaşıyor arkadaşlar. Ters çeviriyorum. Daha düzgün olması için. Hızlı bir şekilde 30 saniyenizi almıyor arkadaşlar genişletmek. Herkes el açması yapamıyor arkadaşlar ama bu çöreği gönül rahatlığıyla hazırlayabilirler ve sevdiklerinden tam not alacaklar. Bu şekilde genişten sonra üzerine haşhaş serpeceğim ama önce büyük borcamın tabanına 2-3 yemek kaşığı kadar hazırlamış olduğumuz haşhaşla harçtan sürüyorum ve her tarafına gelmesini sağlıyoruz. Bu sayede daha lezzetli oluyor ve altı çok güzel bir şekilde kızarıyor. 3 yemek kaşığı kadar da haşhaştan bu şekilde serpiştiriyorum arkadaşlar ve dağıtıyorum. İsterseniz yoğun seviyorsunuz ekleyebilirsiniz de daha fazla. Ama ölçüler tam yetiyor. 1,5 yemek kaşığı kadar da toz şeker serpiştiriyorum. İsterseniz bu esnada robottan geçirmiş olduğunuz cevizi de ekleyebilirsiniz. İnşallah diğer tariflerimde sizlerle böyle bir tarifte paylaşacağım. Ama kanalımda cevizli haşhaş çöreği bulabilirsiniz. Farklı videolarım mevcuttur. Çok ne sıkı olacak ne gevşek olacak arkadaşlar. Kenardan başlayarak hamurumuzu rulo halinde saralım. Hazırlamış olduğum bu tarif büyük yuvarlak borcama göre arkadaşlar. Daha fazla hamur hazırlayıp daha büyük tepside veya daha az hamurla daha küçük tepside de hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde kenarlarından ve ortasından çekiyorum arkadaşlar. Eşit bir şekilde hamurumuzu elde edelim.
3 parmak genişliğinde kesiyoruz arkadaşlar. Borcamdan biraz aşağıda olması gerekiyor. Tekrar çünkü bunlar tepsi mayasına gelecek. Dikkatli bir şekilde kesiyorum. Lütfen buraya kadar izlediysen tarif hakkında yorum ve görüşlerini yazmayı unutma. Tel tel ayrılan çok lezzetli harika bir haşhaşlı çörek oluyor. Deneyenler tarifi bayılıyor arkadaşlar ve tarif istiyor. Özellikle hafta sonu kahvaltılarının vazgeçilmez tariflerinden bir tanesi olacaktır. Tepsim içerisine alıyorum arkadaşlar. Kenarlarını bu şekilde düzeltiyorum. Ve tepsimi alıyorum çöreklerimi. Biraz aralarında bir iki parmak boşluk kalması gerekiyor. Çünkü bunlar tekrar kabaracak arkadaşlar. Hızlı bir şekilde tamamlayalım ve tepsimize alalım. Geri kalan hamuru da aynı şekilde tamamlayacağım arkadaşlar. Tekrar her tarafına haşhaşlı harcı koyalım ve onu da genişletelim. Tadı harika, yapımı çok pratik olan bu tarifi sizler de mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. Deneyenlerden mutlaka yorum ve görüşlerini bekliyorum. Diğer arkadaşlara da fikir olur. Ve kanalımda ne tarz tarifler görmek istiyorsanız lütfen yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Bu parçayı da aynı şekilde tamamlayarak tepsim içerisine yerleştiriyorum. Tam ölçülü bir tariftir arkadaşlar. Sizler de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen paylaş bölümünden diğer sosyal ağlarla arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ve tarifi unutmamak için lütfen kaydetmeyi unutmayın. İstediğiniz zaman açıp izleyebilirsiniz. Aynı şekilde bunu da rulo halinde sararak tepsime yerleştireceğim. Bol haşhaşlı, oldukça lezzetli, tel tel ayrılan harika bir çörek oldu. Mutlaka sizler de denemelisiniz.
Tepsime yerleştirdim. Üzerini örterek 5 dakika kadar dinlenmesini sağlıyoruz. Yeteri kadar dinlendikten sonra fırında fazla kabarmaması için de bu şekilde hafifçe elimize bastıralım. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında, fırının birinci rafında ve ızgaranın üzerinde ortalama 25-30'a kadar pişirelim arkadaşlar. Ve çöreklerin fırından çıktı. Harika gözüküyorlar. Pastaneden yeni çıkmış gibi oldukça lezzetli, harika bir lezzet arkadaşlar. Üzeri çıtır ve içi yumuşacık ve çok güzel bir şekilde etrafı ve altı kızardı. Çünkü haşhaş sürmüştük arkadaşlar onun sayesinde. Siz de katlarını görüyorsunuz. Tadı efsane, mutlaka deneyin arkadaşlar. Denerseniz yorum ve görüşlerini mutlaka bekliyorum. Tel tel ayrılan çok pratik ve lezzetli bir çörek oldu. Gönül rahatlığıyla denersen yorumunu bekliyorum. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni farklı tariflerde görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.